Selamlar, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Dün video atamadım çünkü uyku düzenim çok bozuldu. O yüzden bunun telafisi adına bugün iki video gelecek. Hatta yarın da iki video gelecek. Ondan sonraki gün de iki video gelecek. Evet öyle. Arkadaşlar bugün Çöl Survival'a devam ediyoruz. Yani bu videoya 5000 like gelmedi. Çöl Survival'ın ilk bölümüne de gelmedi. O yüzden bir gün geciktirmeli attım. Bu bir ceza değil. Bu video senin beğeni atman için bir teşvik. Ayrıca Çöl Survival videoları da 20 dakika olsun abi. Oğlum benim burun deliklerim yamuk lan harbiden. En son loot'umuzu yapmıştık. Loot'umuzu yaptıktan sonra böyle gidiyorduk. Artık bugün evimizi kuruyoruz. Evimizi kurduktan sonra da bir tane de kadına da ihtiyacımız var bu arada. Şurada bir tane köy var. Evi kurmadan önce bu köye gideceğim. Buradan kendime güzel bir eş de bulacağım arkadaşlar. Artık Minecraft'ta yalnız yaşamak istemiyorum. Burayı sanki ben kazmışım gibi bir garip. Lan sanki bu köyün demircisi var ha. Bir tane varsa fidan istiyorum artık. Oha, burada hem köy var hem yanında tapınak var. Abi bu nasıl bir köy? İneğimiz var. Burada ben burada yaşarım. Tapınaklı köy var lan. Oğlum bu nasıl bir yapı? Oha, bedava yün. Kim öldürmüş lan bu koyunu? Kurt falan mı gelmiş buraya? Bu koyun nasıl ölmüş lan? Kaçma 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 kaçma. Bunu almak istiyorum. Baltamızı yapmadık da o yüzden ben bunu gideceğim zümrütle kıracağım arkadaşlar. Aynı zamanda 10 tane zümrütümüz var. Bu 10 tane zümrütle de güzel bir alışveriş, business yapacağız burada. Ama köylüler burada. Bu köylerin hepsi işsiz. İnsanlara iş vermemiz de lazım. Benim yatağım nerede? Ben yatağı almayı unuttum. Şu yatağı da gideyim alayım arkadaşlar. Köy buraya doğru devam ediyor ve burada da demirciye dair hiçbir kalıntı yok. Hemen buraya girelim. Buranın girişi yok. Çünkü bura garip bir yapı. Evet. Saman koymuşlar lan. Burası köylü tapınağı abi. Dünyanın en garip tapınağı. Hadi gidiyoruz. Bismillah. Şuradan ekmeğimizi yiyelim abi. Hiçbir şekilde şu zağa basmam gerekiyor. Kıralım bunu. Süper. Süperiz biz. Şunları bir toplayalım. Topla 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 topla. Topladık. Şimdi kumumuzla beraber yukarı çıkacağız. Şuradan o altın apple çok güzel. Ne atabiliriz, ne atabiliriz? Şeker kamışını atalım. Altın apple alalım. İplerimiz bir sürü zaten. İp almaya gerek yok. Altın apple alamadık. Golden apple, apple'ımızı aldık. Altınları almama gerek var bu arada. Altınları toplayacağız. Çünkü Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu bölüm Nether'a gidiyoruz. Darbe 2. Darbe. Darbe 2 alırım. Yatağı almayı unuttuk. Eyvah eyvah. Hemen hemen bir tane köylü yatağından kaldıracağım. Ha ben buraya gideyim. Şu adam kalk lan oradan. Kalk. O kalk lan. Ha ben burada uyurum. Oh. Güzel bir gece geçiriyoruz arkadaşlar köylüyle beraber. Git. <laughs> Hayır, güzel bir gece değilmiş. Bana yaklaşana kadar her şey çok güzeldi. Biz şuradan geldik. Şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugün cehenneme gidiyoruz arkadaşlar. Nether'ımıza gidiyoruz. Nether'dan birazcık alışveriş yapacağız. Ama Nether'a gitmeden önce çok önemli bir iş yapmamız gerekiyor. Bu da altınlarımın birkaçını kullanmam demek. Bunu neden yapıyorum? Çünkü cehennemde piglinler bize saldırmasın diye. Bu arada arkadaşlar benim İnek diye bir kanalım vardı biliyorsunuz. İnek versiyon 2 şu an yayında. Versiyon 2M'de. Ama bu sefer ismi Short. Short Enzel. Short Enzel diye bir kanal açtım. Günlük 4 tane inanılmaz Minecraft videosu. 4 tane. 4 çok fazla. O 4 tane Minecraft videosu yüklediğim kanal ha şurada ya da şurada. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Tepede bile olabilir. İleride de bir tane köy var. Oha, burada garip bir şey olmuş. Su taşmış lan buradan. Nasıl taşmış abi bu su? Ekmeği alırım sadece. Bir tane yatak alalım ya. Artık demir sıkıntımızı da çözüyoruz abi. Bu videoda demir sıkıntımızı da çözüyorum. Gel buraya. Sen ilk önce beni öldürebilir misin? Ben şöyle bir yapı yapayım. 3 bloğa vuramıyorlardı. Aynen 3 bloğa vuramıyorlar. <gasps> <laughs> Adam geldi tek attı ya. Abi 3 blokluk şeye vurabiliyorlarmış. O golem şu an kendini ölü sayabilir. Çünkü Nevolimte Ali'ye geliyor. Benim oyundaki ismim Nevolimte Ali'ye bu arada. Merak ettiğim bir şey var. Bu golem beni öldürdü ya. Şu an tekrar saldıracak mı? İnşallah tekrar saldırmadan alırım. Tekrar saldıracaksa da gözleri kırmızı olur zaten. Merhaba. Allah'ın belası. 3 blok değil miydi bunlar? 4 blok mu oldu oğlum son güncellemede? 4 bloktan mı vurabiliyorlar artık ya? Oğlum benim ne çok eşyam varmış bu arada. Hepsini alalım arkadaşlar. Şuranın üstünde de eşyalarım var. O demir golem şuraya çıktı, beni oradan vurdu büyük ihtimalle. Yoksa benim ölmemin imkanı yok abi. Bu sefer 4 bloktan gidiyorum senin yanına. Merhaba. Allah'ın belasısın sen. Şöyle 1, 2, 3, 4. Vurabiliyor muyuz? Yaklaş. Yaklaş. Abi ben deneyeceğim ya. Denemekten zarar. Vuramıyor. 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 Vallahi öldürdüm seni. Öldürdüm seni. Böyle alırlar işte. Sen ölü bir golemsin. Sen ölü bir golemsin. Vur. Bit. Shift'e bastığım anda öldürür. Hani böyle Minecraft'ta eğiliyorsun ya. Bastığım anda öldürecek. Vur abi. Kılıç gitti lan. Yumruk. Yumruk. Kılıç gitti arkadaşlar. Öl artık ya. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakikadır vuruyorum. Öldü. Ha demir çıktı. Demir çıkmadı sandım bir an ne oluyor lan diyecektim. Tamam, bir yerden crafting table bulacağız. Crafting table'ımız var zaten. Kitap bulup kitaba yazı yazabiliriz. Yazabiliriz hayatımızı ama yazmaya gerek yok. Evet, crafting table'ımız burada. Şunu şuraya koyalım. Çubuğumuz yok. Çubukları buradan karşılayabiliyoruz. Evet. Kılıç yapacağım abi sen. Demir. Aa çok güzel. Demir kafalık mı yapsak? Demir kazma mı yapsak? Demir kazma yapmak çok daha mantıklı. Demir kazma yapalım. Altın kazmanın çünkü pek bir ömrü yok. Altın kazmanın ömrü kelebek kadar. Şuradan bir tane şunu alacağım. Alalım. Şunu da kıralım. Çubuk geldi iki tane. Çok güzel. Bu da bana çok güzel bir fırsat verdi. Bu bana demir kazma yapma fırsatı verdi abi. Nerede? Demir kazmamızı da yapalım. İki tane de fazladan arttı. İki tane dursun kenarda. Bunları ileride hayırlı bir iş için kullanacağız arkadaşlar. O iki taneyi. Şöyle gene gidiyorum abi ben. Arkadaşlar köyden ta buradan geldim. Ha böyle koştum koştum koştum. Burada bir tane tapınak bulduk. Fakat bitti mi? Bitmedi. Bizim hayatımızı değiştirecek olay işte burası. Burada her şey burada başlıyor. Fakat obsidiyeni kırmak için elmas kazma yapmam lazım. Ama belki yapmaya da gerek yok. Burada çok güzel bir olayımız var bizim. Buradan ölmeden, ölmeden, ölmeden ki ben ölmeyi çok severim biliyorsunuz. Keskinlik 3, altın kılıç. Altın olduğuna bakmayın, keskinlik 3 yani kopartır adamı. Çakmağımızı aldık. Alev topunu almaya gerek yok. Ya da alev topu aynen almaya gerek yok. Kullanamam şimdi, ben kendimi biliyorum arkadaşlar. Buradan biz kumumuzu alalım. Şu etrafı bir temizlemem gerekiyor. Ta şuradaki altın bloğa ben gözümü diktim. Çünkü altın blok lazım. Altı bunun dolu olabilir. Altını bir bakmamız gerekiyor. Altı dolu değil. Güzel. Altın bloğu bir alalım. Ölme ölme ölme. <gasps> Oha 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 oha. Orası tehlikeliydi. Altın blok geldi mi üstümüze? Altın blok yanmış lan. Abi ben ne anladım bu işten? Altın bloğu alırken dikkatli olmak gerekiyor. Tamam, bu portalı yapabiliriz. Şimdi şurada köşedekiler bir işe yaramıyor. Aynı zamanda alta 2-3 tane daha koyacağız.
Bu portalı yapacağız. Altın nerede bizim altınımız? Buranın sanki tepesinde bir altın daha vardı. Yok lan, altın bitmiş. Şu an bu portalın koordinatlarını almak çok mantıklı. O yüzden ben bu portalın koordinatlarını alacağım arkadaşlar. Akşam olmadan önce şuradaki tapınağa girip şurayı lootlamak çok önemli. Artık bu bize önemli bir görev oldu. Şuradan girelim ama burada kesin yaratık vardır ha. Aynen öyle. Patlasan iyi edersin. Patla. Aa, kalkan yapmamız çok mantıklı. Ama kalkan yapmak için oduna da ihtiyacımız var. Yani her şey üstüme doğru geliyor arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru inelim. Bismillahirrahmanirrahim. Atlıyorum abi. Kır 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 kır. Kır. Hemen bir tane yemek. Yemeğimizi yiyelim. Tepeden buraya bir tane zombi inerse beni gebertir. Ama inmeyecek. Ben biliyorum. Sadakat 2. Bu işe yaramaz. Kemikler almaya gerek yok. Bir sürü kemiğimiz var. Bir şey almaya gerek var mı? Bağlama aleti, yıldırım yönlendirmesi. Altınları alalım. Altınlar çok önemli. Bir altın bloğu gelmedi abi ya. Şuradan geri çıkıyorum. Tamam, akşam oluyor. Akşamımızı burada güzel bir şekilde geçirmek istiyorum. Şu yatağı alalım bu arada. Yataksız bir yere gidilmez abi. Arkadaşlar gene bir köy buldum. Ben bu köyde kendi şansımı denemek istiyorum. Bir daha bir şans daha. Ben bence bu şansı hak ediyorum. Burada demir... Aa, demirci. Aa, demircinin üstündeymiş zaten. Ne var burada? Oha! Bir tane ama ya. Ama bir tane. Neyse, işimi görür. Bu benim işimi çokça görecektir. Şu altınları da alalım. Bu demir kask alıp kafama giyeceğim. O altın elmayı unutmadım. O altın elmayı tekrar alacağım oradan. Takımı çek. Tamam. Takımı çektik şu an. Takım çektik. Aynı zamanda fidanımız var. Bu fidana şimdi çok iyi bakacağız. Kemiğimiz var. Kemik tozumuz var. Bu ağacı çok iyi bir şekilde değerlendirmem gerekiyor. Ama inanılmaz iyi bir şekilde değerlendirmem gerekiyor. İlk evim abi. Köyün şurasına kuracağım. Zaten köyü şurada. Arada burayı ziyarete gideriz. Şimdi şöyle bir olay gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bir operasyon çekmemiz gerekiyor. Abi şimdi bende toprak var değil mi? Ben bu toprağı alacağım. Burayı yeşillendireceğiz. İnşallah yapabilirsek. Çölü yeşillendirme projesi. Fidanı ekiyorum. Çok güzel. Fidanımız olması çok güzel. Bir tane, kaç tane kemik tozu? Şu kadar kemik tozu yeter. Büyü, büyü. İlk ağacım. İlk ağacım. Bu çok büyük bir gelişme. O yüzden bir tane çalışma masası koyalım. Yumruklayacağız. Abi ikinci bölümdeyiz. İlk ağacımızı ikinci bölümden yapıyoruz. Ve inşallah bu ağaçtan, yapraklarından bize fidanlar verecek. Fidan vermezse çok büyük sıkıntı. Hemen bu ağacı kıralım. Bir tane balta yapmak istiyorum öncelikle. Aynı zamanda artık küçük bir maden yapacağız. Video dışı <laughs> maden kasmayacağım ama. Normal video içi kasacağım. Hemen şunları da kırayım da ben. Fidan düşecek mi düşmeyecek mi bakalım. Bu arada bunlar kendi kendine kırılınca da veriyor. Kendiniz kırınca da veriyor. O yüzden ben kendim kıracağım. Hızlıca çıksın diye. Fidan çıkmazsa çok büyük sıkıntı bu. Aha çıktı. Vallahi çıktı. İki tane çıktı. İki tane çıktı. İki tane mi çıktı? Ha buradaymış lan. Bir tane çıkmış olabilir. Ya iki tane çıktı. Çok güzel. Şunları kıralım. Üçüncüsünü de verirse inanılmaz güzel olacak. İnanılmaz ama. Yani mükemmel bir gelişme bizim için. Tamam, biz burada bundan uğraşırken ondan bir şeyler düşebilir. Şuradan işime yaramayan bir şey atayım da ben. Şunu atalım. Çubuğumuzu yapacağız. Çubukla bir tane ben balta yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu demir bize şeyden geldi galiba. Şu en son gittiğimiz tapınaktan geldi. Bir tane baltamız var. Şimdi iyice buraları yeşillendirme çalışması. Şuraya bir tane ağaç. Şuraya bir tane ağaç. Aynı zamanda şuraya bir tane ağaç ekiyoruz. Aynı zamanda şuraya da bir tane toprak koyacağım. Bu çok iyi gelişiyoruz bu arada. Bu bizim için çok büyük bir gelişme. 4 ağaç ama 4 ağaçtan az fidanım var benim. Belki fidan düşmüştür şuraya. Başka fidan düşmedi. 2 fidandan geliştireceğiz kendimizi. Bir tane daha düş. Bir tane daha düş.
Düş. Düşmedi. Top ağaç. Şunu alalım arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane kendime sandık yapmak istiyorum. Ya da yapmaya gerek yok. Köyden de çalabilirdik. Fakat en azından odunlarımı değerlendireyim. Bir geliştiğimi hissetmek istiyorum. O yüzden sandık ve evi şuraya yapıştırıyorum. Mininden. Aa, iki tane sandığım varmış zaten. Neyse iki tane olur. Şunu şöyle. Niye böyle oldu lan bu? Ha, bir tanesini yamuk koyduk. Neyse sıkıntı yok. İki ayrı sandık olsun. Şunları bir atalım. Artık kafamız bir rahat olsun. Envanterim dolu dolu gezmekten bıkmıştım zaten. Şunları atacağım. Fakat içinden ekmeği geri alalım. Ekmek faydalı. Biliyorsunuz ekmek yemezseniz bu oyunda ölüyorsunuz. Kemik tozumuz var. Çık. Çık çıkmadı. Kemik almamız gerekiyor. Şu sandıkta kemiğim olacaktı. 62 tane kemik var. Hepsini kemik tozu yapacağım. Zaten yapacak başka bir şey yok. Baltamız nerede? Baltamız. Evet. Ormancı olduk. Başka fidan düştü mü? Fidan düşer. Fidanın düşmesi sıkıntı değil. Biz ilk evimizin temellerini atalım buradan. Şunu koyuyorum. Böyle zaten çöldeyiz. Çöl biyomunda olduğumuz için hafif çölüm tırak bir ev yapacağım. Burası tarım alanımız olacak. O yüzden evimi tam buraya yapmak istiyorum. Şöyle kum taşlarıyla yapacak başka bir şeyimiz yok çünkü en azından şimdilik. Kum taşlarıyla odunu karıştırıp minik bir tane ev. Şimdilik minik. İleride bunu büyüteceğiz. Şuraya da. Şuraya bir tane kapı gelecek. Hatta kapıyı yapalım ya. Aynen kapıyı şimdiden yapalım. 3 tane kapımız oldu. Başka odunumuz yok. Bu oyunda da Ladin'e erişiminiz imkansız olduğu için böyle salak saçma. İğrenç koyduk bu arada. Şuraya koyacaktık. Böyle salak saçma kapılar yapıyorsunuz. Baltayı elimize almam. Aha, bir tane fidan düşmüş. Sağ tarafta gördüm. O fidanı da alalım, hemen ekelim. Burası benim sınırsız farmım olacak diyecektim. Fakat sınırsız değil. Çünkü elimizdeki toprak miktarı da kısıtlı. 4 tane fidan çıktı. Çok güzel. Şunu şuraya ekelim. Şunu şuraya ekelim. Şuraya. Aynı zamanda şuraya da bir tane toprak koyacağım. Oraya koyduysam buraya da koyarım abi. Ben oraya koyduysam buraya da koyarım. Ben bunu da başarırım, ben buraya da koyacağım. Şimdi elimizdeki topraklar gelsin. Toprakları tekrar ekelim buralara. Buralar bizim sınırsız ağaç farmımız olacak. Orman oldu lan burası bildiğin. Abi çok güzel çıktı. Oha, kocaman ağaç çıktı. Ağaç ev yaptığımızı düşünsenize çölde. Bunu da çıkartalım, tamam. Süper oldu be. Vallahi güzel oldu. İyi. İlk odunlarımızı buradan kasacağız. Evimizi buraya yapıyoruz. Şu çıkarttığım odunlar neredeydi benim? Ben odunları bir yere koydum. 3 tane çıkmış. Birazcık daha odun keseyim. Evi tamamlayalım en azından. Şu büyük ağacı kesmek oyunun en iğrenç şeyi ya. Ben bunu istemem. Büyük ağaç kesilmiyor çünkü çok zor. Bayağı da bir odun çıkmış ya bu ağaçtan. Ben bunu sevdim. Şuradan gidelim. Şurada da odun var. Başka şundan kır, altından kırmayalım. Altından kırmayalım. Demirle kıralım. Baltamızla kırmak daha mantıklı. Orada da odun olabilir. Bakmamız gerekiyor şöyle. Ha, fidan çıktı. Çok güzel. Ha, bir tane daha odun bulduk. Şuraya yatalım. Tamam. Başlangıç noktasını ayarladık. Aynı zamanda şu yemeğimizi de bir yiyelim. Ekmeklerimi ben galiba depoya koydum. Akşam olmadan evimi tamamlamak istiyorum. Şurayı kırarsak daha güzel bir görüntü ortaya çıkabilir. En azından yani çölde yapabileceğim başka bir şey yok. Yani var ama elimdeki kısıtlı imkanlarla ancak şöyle salak saçma evler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çatısını kum taşından yapacağız. Birazcık böyle garip bir görünümü olabilir ama ben güzel gözükmeye çalıştıracağım yani. Buna bir güzel bir tasarım çekeriz. Burayı normal taştan da yapabilirdim. Fakat böyle birazcık çöle uyum sağlasın diye böyle bir operasyon çekiyoruz. Böyle minik. Burası bir kulübe. Yani kulübede yapabileceğimin en iyisi bu.
Üst kata çatı katı falan yapacak yer bile kalmayacak. Çünkü o kadar fazla saçma bir şey olacak ki. Yani elimizdeki kısıtlı imkanlar bize bunu sağlıyor. Bu arada evin içi o kadar da kötü gözükmüyor ya. Tatlı gözüküyor. Hatta çatı katı falan yapmaya gerek yok. Ev zaten minicik. Bu eve yapabileceğim en mantıklı şey bunları normal kırık taşla değiştirmek olabilir ileriki zamanlarda. Şu ağaç farmını ilerletebiliriz ama böyle büyük ağaçlar çıkmasın lütfen. Yani yalvarırım. 11 tane fidanımız oldu. Toprakları koyalım halen. Şuraları iyice bir ormanlaştıralım. İleride bize faydası olacak. Tek sıkıntı toprakları bulamıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar çöl soğuk olur. Çöl soğuk olacağı için ben şuradan bir tane maden girişi yapacağım. O yüzden gidelim buradan en azından gündüzleri birazcık daha soğukta oturmak amacıyla evimizin zeminini kırık taşlardan yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda bir tane mağara girişi oluşturalım şuradan. Artık mağaraya denk gelmek istiyorum. Normal bir taş görmek istiyorum artık. Şunlardan bıktım. Aha, normal taşlar. Güzel. Çok güzel. Ama burası bir su. Yani bu kötü bir şey aslında. Şuradan normal taşları kırabilmemin en mantıklı yolu şuraya bir tane kapı koymak. Kapıyla oyunu buga sokarak nefes alma alanı oluşturabilirsiniz. Böyle de kendinize taş devri. İlk taşlarımızı kırıyoruz. Şöyle. Şurada nefes alma yeri var. Şuradan kırabiliriz. Toplayalım abi bunları da. Şurada da bir tane mağara var. Şuradan çıkalım geri evime gitmek istiyorum. Burası korkunç geliyor bana. Ben burada birazcık tırstım. Kapı burada kalsın. En azından nefes alma boşluğu oluşturuyor bize. Şöyle çıkalım. Nereden çıkıyorduk? Abi nereden çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk lan? Şuradan mı? Ha, şuradan çıkıyorduk. Evet, şimdi buradan çıkmak da büyük sıkıntı. O yüzden kumları koyarak çıkmaya çalışacağım altıma. Şöyle koyalım kumları. Koy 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 koy. Tamam, çıktık. Eyvah eyvah. Güneş yok. Güneş yoksa bu da demektir ki zombiler spawn olacak. Şuradaki malzemeleri alacağım. Yavaştan içeriye taşıyalım çünkü artık korkunç geceler bizi bekliyor. Hem yatağımızı da içeriye koyarız. Hem evin zeminini bir düzenleyeceğim. Şunu da alalım. Tamam, bütün kumları kırdım. Kapı dahil her yeri kırdım. Burayı hemen taşlarla kapatalım. Kötü bir gece bizi bekliyor olabilir. Tamam, hepsini koydum. İşe yarayacak her şeyi de koyalım. Şu şurada kalsın. Yemeğimizi de alalım. Yemeğimiz nerede? Ekmeği göremiyorum. Ekmek envanterimdeymiş çünkü o yüzden göremiyormuşum. Şuradaki altın elmamı almak istiyorum. Bunları da içeri koyalım. Arkadaşlar bölüm burada bitsin. Video dışı maden mi yapayım? Yani böyle birden oyuna gelince 64 tane elmas falan, hani anladınız ya. Ondan mı yapayım yoksa bunların hepsini video için mi yapayım ki? Tabii video için yapmak daha mantıklı. Kendinize iyi bakın. Uzun video. Siz istediniz, ben yaptım. Şu an bu videoya bir tane like tükürebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.